Seni anlatabilmek seni iyi çocuklara kahramanlara seni anlatabilmek seni namussuza haldan bilmez kahpe yalana ardarda arda kaç zemheri kurtuyor kuşuyor zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya Bir ben uyumadım kaç leylim bahar Hasretinden prankalar eskittim Saçlarına kan gülleri takayım Bir o yana bir bu yana Seni bağırabilsem seni dipsiz kuyulara akan yıldıza bir kibrit çöpüne varana okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, Yitirmiş öpücükleri, Pay yok apansız inen akşamdan, Bir kade, bir cigara, Dalıp gidene, Seni anlatabilsem seni, Yokluğun cehennemin öbür adıdır, Üşüyorum, Kapama gözlerini.